Arkadaşlar selam hepinize. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün dünkü attığım Akai maçının devamı. Sonraki maç niteliğinde bir maç çekeceğim. Banlardan biraz bahsetmek için böyle şeyden başladım. Pik ekranında şöyle bir durdurdum. Buradan bir banlardan ve piklerden bahsedeceğiz. Hangi takımın daha fazla, daha iyi pikinin olduğundan bahsedip ondan sonra maça geçeceğiz. Şöyle sol tarafa bir bakalım, yani bizim tarafımıza. Ling, Franco, Thamuz, Xavier ve Melissa. Sağ tarafta Irithel, Gusion, Grock, Esmeralda ve Lancelot. Bence sağ taraf biraz daha güçlü olmuş. Hem smite hasarı hem early hasarı hem de late dayanıklılığı üzerine kurulmuş bir takım. Bence 4 dörtlük bir takım olmuş. Sol tarafta biraz daha tam 5 piki olmuş ya. Takım fightlarına önem verip takım fightlarında maçı bitirmeye yarayan böyle pikler atmışız. Banlardan bahsedelim. Van Van, Masha, Julian gerçekten atılabilecek düzgün banlar bunlar. Sağ tarafta Valentina, Atlas ve Akai. Zaten ilk maçtan Akai öyle bir performanstan sonra banlamalarını bekliyordum. Onlar da banlamışlar ama ben de Ling aldım. Gördüğünüz gibi. Ben de Ling bu sefer, karşıda da global bir Gusion ve global bir Lancelot falan da var. Gerçekten iyi oyuncular. Neyse çok da uzatmıyorum bu kısmı, pick kısmını. Direkt videoya geçelim. Selam arkadaşlar. Şimdi şeye geldik. Maç kısmından geldik. Gördüğünüz gibi Lancelot'un ülke tagı var. 3 falan olması lazım. Karşıdaki Porkatal'da global bir Gusion. Bu arada karşıdaki Irithel'de map olabileceğini düşünüyorum. Bu çocuk 3 kere map'ten ban yedi. Bir hesapta 3 kere map'ten ban yemek de gerçekten helal olsun çocuğa. Neyse bakalım şöyle. Gusion'da taşlaştır var. Bu bizim için sıkıntı ve gerçekten Porkatal da iyi bir Gusion oyuncusudur. Saygı duyduğum Gusion oyuncularındandır. Elindeki Gusion yani Typer'dan falan daha çok korkutucu, öyle söyleyeyim. Cidden öyle bu arada. Gerçekten ondan daha çok korkutucu.
Dragonborn's name seals his fortune.
Bir Q ile çekmiş şeyi Irithel'i Franco ama karşı buff'ı darlayamamış Irithel'in orada durması sayesinde. Irithel'in bu yaptığı çok mantıklı ve çok iyi.
The kiddo didn't win. He's just handpicked.
Buff'larını alıyorlar. Lancelot'un şu an bana göre smite üstünlüğü var. Çünkü hem ormancı hem de bakalım güzel almışız burada. Lancelot'un Ling'e göre bir smite üstünlüğü vardır.
I heard some hero put a bounty on my head.
Ama bu maçta çok fazla smite diff yiyor. Ben anlayamadım bir şekilde. Ben mi çok iyi attım yoksa o mu çok kötü attı? Yani pek bilmiyorum. Ama Lancelot'un Ling'e göre smite üstünlüğü çok fazla.
The name's Ling. You'd better get it right.
Red'i de alalım buradan. Bir tane AP defans botu alıyorum. Sebebi ise AD defans botu gerektirecek bir şey yok. Çünkü Irithel zaten zırh deliyor. O AD defans botunu alsam oradaki zırhın bir işlevi kalmayacak.
Humiliation is hard stuff.
Bir önemi kalmayacak. Bu yüzden de AD defans botu almak yerine hem de bekleme süresi diyorum, CC süresinden düşürmek için AP defans botu aldım.
Cold weapons have nothing fancy, but they always work.
Benim için daha iyi yarayacaktır. Burada Grock'un üstüne oynuyoruz. Flash'ını alacağız burada. Çok güzel.
Hata yapıyorlar burada. Bu mesela hata. Çünkü flash'ını vermen Turtle öncesi çok büyük bir hata.
My shame made me an outcast.
Hele de tank olarak gerçekten hatırı sayılır bir hata. Burada bir kere daha alıyoruz. Lancelot'un rotasyonunu çok yavaşlattık. Çok tempo kaybettirdik diyecektim.
My freedom comes at a price.
Burada çalıya girdiği için kılıç hasarlarını yiyemiyor. Neyse. Korkuyu veriyoruz. Aslında zaten gördüğünüz gibi base atıyor. Üstündeki baskıyı ne kadar hissettirdiğini düşünün siz. Şu an Turtle'a girebiliriz. Ama smite'ım yok. Bir tane şey yaptıktan sonra base'te diyorum.
Humiliation is hard stuff.
Burada diyecektim de vazgeçiyorum ya, hatırladım. Çok tempo kaybetti Lancelot. Çok geri düştü benden. 4 de olamadı zaten. Çok güzel. Bot lane'de bir solo kill geliyor. Xavier'in ultisinin yardımıyla bizim Melissa kill alıyor. Burada Turtle'a devam etmeleri çok büyük hata. Çünkü 4 levelimiz gerçekten çok güçlü. Ama Franco'yu kestikleri için bir özgüvenleri oluyor şahsen diyelim. Bakalım burada Turtle'ı kim alacak? Büyük ihtimal biz alacağız. Aynen. Kötü bir smite geliyor karşı taraftan. Benden de iyi bir smite geldiği için. Hem burada karşı ormancıyı düşürüyoruz. Burada bir de Grock düşecektir. Bakalım, yok ya, çok hızlı. Gerçekten hızlıymış Grock. Burada bakın ne yapıyorum şimdi. Gush'un üstüme Q atıyor. Benim ultimin yok olduğunu zannediyor ama ben çok güzel bir baitle onu da kestirtiyorum. Burada gerçekten bu bait'i yapacaktım. Bilerek yaptım bunu. Sebebi ise çok agresif bir Gush'un oyuncusu ve gerçekten iyi bir Gush'un oyuncusu. Kendine çok güveniyor ve giriyor yani her yerde.
Put a bounty on my head.
Bu sebepten ötürü kendime bir tane Q attırdım. Ondan sonra da dedim bu Q'ya döner. Ultim benim zaten var.
The name's Ling.
Fight'ta atmadım. Büyük ihtimal fight'ta attığımı, fight'ta ulti attığımı falan düşündü.
You better get it right.
Ama ben fight'ta ulti atmamıştım. Burada yavaş yavaş karşı ormana da girebiliriz. Zaten öne geçtik. Güzel aldık burada gördüğünüz gibi. İkinciyi alamadım. İkinciyi Lancelot aldı. Thamuz da gerçekten çok güçlü hero ya. Esmer'in falan rahat counter'ı. Ama late'de hiçbir şey yapamıyor ya Esmer'e.
Cold weapons have nothing fancy, but they always work.
Botta bir fight dönüyor. Çok güzel çekti Grock'u. Çok güzel kill'i de aldırttı. Helal olsun Sava. Gerçekten güzel oynamış burayı. Biz de rotasyonumuza devam edelim. Tempoyu kaybetmeden 4 kill var. İkisinde asistimiz var. Bir tane kill, bir tane de asistimiz var. Çok güzel. İlkten bu arada tekrardan fırtına aldım.
Dragonborn's name seals his fortune.
Sebebi ise Gusion'u kesmek için, Gusion'dan kaçmak için, Irithel'i kesmek için, Irithel'den kaçmak için fırtına item'ı yarıyor gerçekten. Burada Irithel'in üstüne oynuyoruz. Direkt smite'la giriyorum fakat burayı izleyin. Burada bir can kaçıyor. Eğer bir can kaçmasa burada keseceğim. Çıkacağım ama Lancelot geliyor işte. Burada gene güzel oynuyorum fakat Lancelot'un ultisi durduğu için
Shame.
ölüyorum. Burada ölse çıkabilirdim aslında iki bıçakta. Diğer 3 bıçağı da toplayıp çıkabilirdim. Unlucky olmuş burası. Neyse, sıkıntı yok. Irithel'in fırlasını da almış olduk. Eğer orada bir de hasarımı tamamlayamasalar çok kötü olacaktı ama hasarımı tamamladıkları için çok sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Freedom comes at a price.
Dakika 5 gördüğünüz gibi sadece 8 kill çıktı.
I heard some hero put a bounty on my head.
Bu güzel. Çünkü hard maçlarda böyle oluyor genellikle. Çok fazla hata yapmıyor iki takımda. Turtle'a girerlerse oynayacağım tekrardan. Turtle'a bakalım girmiş zaten Lancelot'ta.
Dragonborn's name seals his fortune.
Çarpı üstün benden ama gördüğünüz gibi baba smite atıyor ya. Gerçekten bu maç anlayamadığım bir şekilde ya çok iyi smite attım ya da çok kötü smite attı.
Humiliation is hard to stomach.
Yani bir şeyi yok, arası yok. Çünkü hiç smite kaçırmadım bu maç ve bu kadar şey olmasın mantığı yok.
The name's Ling.
Grock çok açıktı midde.
You better get it right.
Bakalım. Ah be, sava çekemedi. Oynayabilir miyiz? Oynayabilir miyiz? Ulti attım. Grock ulti attı. Tüh ya. Güzel oynadım fakat. Bir can kaçtı. 300 can diyorum burada. 300 HP diyorum Irithel.
Cold weapons have nothing fancy, but they always work.
Aynen o kadar bir şeydi. 400 mü 300 mü neydi? Gördüm yukarıda. İkinci item bittikten sonra kesebilirim artık Irithel'i. Tek atacağım büyük ihtimalle.
My shame made me an outcast.
Esmer de artık yavaş yavaş önden almaya başlıyor farmları fightlara dahil olabilmek için. Çünkü Thamuz'a karşı biraz kötü kalıyor. O yüzden önden alması gerekiyor.
The kiddo didn't win. It's just handed.
Burada çok arada kalmış be. Thamuz gerçekten çok arada kalmış. Ama misillemesi biraz gereksizdi sanki. Kaçabilirdi.
Not bad.
Neyse biz de top lane'i itelim buradan. Aa, Blue'umuz çıkıyormuş.
Cold weapons have nothing fancy, but they always work.
Bir item daha bittikten sonra ben yavaş yavaş dahil olmaya başlayacağım. Dahil olmaya başlayacağım değil, farkımı hissettirmeye başlayacağım. Şu an 1K fark var fakat hissettiremiyorum.
I heard some hero put a bounty on my head.
Sebebi ise Ling'in eğer fırtına çıktığınızda, fırtına çıkarsanız early hasarı biraz düşük kalıyor. Bu sebepten ötürü. Arkadaki şeye girelim bakalım. Öldü büyük ihtimalle bu, aynen. Ultimi atacağım mı? Ultimi atmam büyük ihtimalle. Aynen öyle de olmuş. Smite'ını almışım bir de Lancelot'un. Bunu bana sal kankam. Bakalım aynen salmış.
You better get it right.
2-1-2 çok güzel. 2 skora katkımız var. 2 tane de asiste katkımız var. Mükemmel abi.
The kiddo didn't win.
Lancelot'a karşı sağlam bir üstünlük sağladık.
It's just handed.
Bakalım buraya oynayabiliriz. Çok güzel. Grock düştü. Bu da ölür. Ultiyi attı Sava.
My shame.
Çok güzel. Onun da kesip çıktık. Bakalım burada <laughs> girmeyi düşünüyordum biliyor musunuz? Abi bu çocuğun Gusion çok korkutuyor. Gerçekten normal bir Gusion olsa hani ultim de var zaten girerim biliyor musunuz?
Humiliation is hard to stomach.
Gerçekten girerim. Hiç düşünmeden girerim. Ama bu çocuğun Gusion'ı gerçekten çok güzel ya. Hani cidden güzel Gusion oynuyor.
Dragonborn's name seals his
Korkutuyor kendi beni de. <laughs> Düşünsenize oyun oynatmıyor ya. Kule altına giremedim daha demin. <laughs>
My freedom comes at a price.
Kuleyi açar bizim Melisa. Ben de farm rotasyonuma devam edeyim. Blue'um da çıkıyormuş zaten. Şunu aldıktan sonra aynen Blue'ya doğru dönerim.
Blue'yu da aldıktan sonra burada bot lane'e doğru bir oyun yapabiliriz. Thamuz ölmüyor.
Bounty on my head.
Thamuz'un böyle baitlemesi sayesinde de güzel oyunlar yapabiliriz. Geldim bot lane'e doğru. Ne yapabiliriz hocam orada? Iritel'in canı az. Iritel öldü. Lancelot'un üstüne oynayalım. Lancelot, Lancelot. Lancelot W'su yok. Çok güzel. Lancelot'u da kestik. Mükemmel oldu abi. Gus da şeyi kesmiş. Xavier'i kesmiş. Ben de Blue'sunu alayım buradan Lancelot'un. Çok güzel. Free bir şekilde. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi oyuna dahil olmaya başladım. Oyuna dahil olmaya başladım değil. Oyundaki farkımı göstermeye başladım. Sebebi ise iki item oldu mu zaten.
Dragonborn's name seals his fortune.
İlk itemden sonra vuramıyor çok fazla. Çok önde değilseniz. Ama ikinci itemden sonra gerçekten güzel bir damage farkı oluyor.
The name's Ling. You better get it right.
Gerçekten güzel bir maç dönüyor. Gusion da çok güzel pozisyon alıyor bizim AP'ye karşılık. Çok güzel kesiyor bizim AP'yi.
My shame made me an outcast.
Suikastçı olduğu için zaten 4-3 oynuyor. 5.3'te farmı var. Benim de 7K yakın bir farmım var. Bizim farmımız çok yüksek.
Humiliation is hard to stomach.
Iritel'in üstüne oynayabilir miyiz ki? Iritel hocam neredesin? Aa, çok güzel çekti Grock'u. Grock ölür. Bekleyeceğim bir tık flash atsın diye, aynen. Flash atmasını bekledim. Flash attığında da üstüne atladım. Eğer düzgün üstüne atlamasaydım, yani direkt üstüne atlasaydım flash atıp kaçacaktı. Bazenleri inceleri düşünmek gerekebiliyor.
The kiddo didn't win.
Lord'a giriyor bizimkiler. Ben de yavaş yavaş geliyorum. Fakat smite'ım yok. Bunun infosunu da vereyim. Sonra çaldırdı. Ay kötü smite atıyor. Ay şöyle, ay böyle. Niye başlamasınlar? Mid'de Esmer'i gördüm. Esmer'i güzel hasar vurabilirim şu an. Flas'ını aldık. Çok güzel.
But they always work.
Bakın şeyim olmamasına rağmen, canavar avcım olmamasına rağmen bu kadar hasar vurabiliyorum. Burada Iritel'i çekebilir mi Çağıl'dan? <laughs> Helal olsun lan. Helal olsun Sava. Helal olsun.
Not bad. Not bad.
Gerçekten güzel oynamış Sava burada. Oynayalım üstüne, çok güzel. Gusion da öldü.
Deli, deli.
Blue'yu alabilir miyim? Karşı Blue var mıdır? Aynen vardır.
Kiddo didn't win.
Alabiliriz bunu.
He's just handpicked.
Çok güzel.
Your team destroyed a turret.
Girebiliriz ya. Bir inhibitör açabiliriz. Şu an çok öndeyiz. Bakalım. Aynen. Bir inhibitör açmışız. Mid inhibitörünü açmışız. Burada bekliyorum. Bir pozisyon gelirse direkt dahil olacağım.
Freedom comes at a price.
Bekliyorum burada. Gelir mi? Yok, gelmemiş. Ben de lane'i itmeye devam ediyorum. Lane'i itmeye dönüyorum.
The name's Ling. You'd better get it right.
Bir tane de ölümsüzlük alalım. İşimizi garantiye alalım. Ölmeyelim. Gusion Q attı. Sekip taşlaştır falan atabilir. Çok güzel oynadı bizim Sava. Bıçaklarla güzel hasarlar.
Çok güzel. Iritel'in üstüne de oynayalım. Çok güzel. Iritel'i de kestik. Böylelikle de maç biter arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Son iki maçlarda karşınıza gelmeye devam edeceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Hasar metnini gösterip kapatırım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.